Merhabalar, bugün Doktor Ekrem Teymur'layız. Yapay zeka hakkında konuşacağız. Ekrem Bey, sizin doktora teziniz yapay zeka üzerine miydi?
Evet, yapay zeka konusunda belirsizlik altında karar verme. Biliyorsunuz hani elektromekanik sistemler çok gelişiyor. Akıllı, zeki makineler üretiliyor. Fakat bu akıllı ve zeki makinelerin hareketlerine yön verecek, onlara karar verdirecek ve bu kararlara uygun şekilde bir takım işler yaptıracak bir akıl lazım. O akıl da yapay zeka. Aslında bir software, yani yapay zeka dediğimiz yazılım. Bu yazılım herhangi bir bilgi yığını, herhangi bir dış dünyadan alınmış ya da kendisinin türettiği ya da bir şekilde öğrendiği bir bilgiden yeni bir bilgi çıkartma. Buna yapay zeka diyoruz. Tabii bu bir karar verme de olabilir, bu yeni bir bilgi türetme de olabilir, herhangi bir şeyin ispatı da olabilir, bir konunun araştırması da olabilir, bir tanım da olabilir. Bunların tamamı aslında süreç olarak yapay zekanın konusu bu şekilde.
Şimdi ben aptal adam sorusuyla başlayacağım. Türkiye'de yapay zekanın çok hızlı ilerlediğini, iki üç sene içerisinde çok köklü değişimlere sebep olacağını söyleyen ve bunu en çok savunan kişilerden birisiniz. Gerçekten üç sene sonra, iki sene sonra ya da dört sene sonra uyandığımızda bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz gibi dünyayı robotların, yapay zekaların yönettiği bir yere mi uyanacağız? Kastınız bu mudur? Yoksa internetteki değişime benzer bir değişim mi olacak bu?
Yapay zeka çalışmaları son birkaç senenin ürünü değil. Yaklaşık elli sene, altmış senedir devam eden bilimsel araştırmaların ve yapılan çalışmaların neticesinde bir sene önce iki bin yirmi üç yılında artık bunu normal sıradan insanların kullanabildiği bir hale getirmiş olduğunu gördük. ChatGPT dediğimiz OpenAI'ın ya da Google'ın Bard'ı, şimdi adını Gemini diye değiştirdiler. Yani bunlar aslında elli altmış senedir devam eden çalışmaların üst üste eklenerek eklenerek en sonunda ulaştığı nokta. Fakat bu ulaştığı nokta artık günlük hayatımızda kullanılabilir seviyeye gelmiş oldu. Daha önce de vardı. Biz örneğin otomatik çeviri programlarını uzun süredir kullanıyoruz. Fakat biliyorsunuz yani on sene önce kullandığımız çeviri programları bir sayfayı çevirdikleri zaman hatalarla doluydu. Sadece bir fikir verebiliyordu. Sonra yavaş yavaş kalitesi yükseldi, iyileşti. Şu anda yapay zekanın çevirdiği metinler bir tercümanın çevirdiklerinden daha iyi olabilir. Bu çalışmalar aslında elli altmış senelik bir çalışmanın ürünü, fakat bunlar ilk defa normal sıradan insanların günlük hayatlarında kullanabileceği bir seviyeye çıkmış oldu. Bu seviyeye çıktığı zaman da zaten geri kalan öğeler yeterince yaygın. İşte yazılımlar, evlerimizde kullandığımız Google Mini gibi asistan programlar. Yani bunlar donanım olarak yeterli ve hazır. Fakat bunların içerisinde sorularımıza cevap verecek, istediğimiz noktalarda bize yön verecek, bize akıl verecek yazılım eksikti. Şimdi o yazılım yerine gelmiş oldu.
Bir yazılımı yapay zeka klasmanına ne sokuyor tam olarak? Mesela iPhone'daki Siri yapay zeka klasmanına giriyor mu? Girmiyorsa yapay zeka ondan ayıran ne?
Siri'nin kendisi bir yazılım. Siri'de zeka yok. Siri sizin söylemiş olduğunuz bir cümleyi önce metne dönüştürüyor. Daha sonra o metni çözümleyip metinde Sizin istediğiniz şeyin karşılığını buluyor. Daha sonra da onu seslendiriyor. Yani bir sesten metine dönüştürücü, metinden sese dönüştürücü, bir de metinden metine sizin istemiş olduğunuz şeyleri cevaplandıran bir yazılım. Şimdi bu yazılım sadece şöyle derse, bir sonraki randevum saat kaçta? Sizin takviminize bakıp bir sonraki randevunuzun saat üçte olduğunu görüp bir sonraki randevun saat üçte diyorsa bana göre o yapay zeka olarak değerlendirilemez. Çünkü burada herhangi bir zeka yok. Bu birebir takviminize bakmak ve takviminizde yer alan bir öğeyi size seslendirmekten ibaret. O seslendirme programı.
Bu Siri örneğinin yapay zeka versiyonunu örneklendirebilir misiniz? Mesela bu yapay zeka değil dediniz. Yapay zeka olsa nasıl olacaktı?
Evet. Şöyle olurdu. Yarın Malatya'ya gideceğim. Malatya'da bir günlük bir program oluşturur musun? Malatya'nın kültürel, tarihi, doğal, ondan sonra gastronomi öğeleriyle tanımak istiyorum Malatya şehrini ve çevresini. Bana bir günlük program oluşturur musun dediğinde, eğer program size daha önceden oluşturulmuş Kültür Turizm Bakanlığı'nın ya da bir seyahat acentesinin oluşturmuş olduğu bir seyahat programını birebir alıp seslendirip bana söylüyorsa o da yapay zeka değil. Çünkü burada herhangi bir zeka unsuru yok. Daha önceden var olan, oluşturulmuş bir bilgiyi bana sadece aktarıyor. Ama nedir? Yazıyla değil, seslendirerek aktarıyor. Fakat Siri ya da Siri'nin kullandığı başka bir üçüncü parti program benim zevklerimi, isteklerimi, yaşımı, hoşlandığım yiyecekleri, daha önceden Malatya'yı gezdiğimde gördüğüm yerleri de dikkate alarak yeni yerleri önermesi, yani bana özel, öznel olarak benim için bir program oluşturuyorsa bu yapay zekanın konusudur.
Ben ChatGPT'ye işte Malatya'da gezilecek yerler nereyi gezebilirim, bana bir program yap dediğinde yine internetten topladığı datayı işte gezilebilecek yerler şunu şunu yapabilirsin. Aslında yine bilgiyi işliyor.
Evet.
Fark ne?
Burada veriyi, çok daha büyük veriyi işliyor, birleştiriyor, ortak yönlerini birleştirip çıkartıyor, tekrardan kaçınıyor. Şöyle derseniz, işte yanımda beş yaşında çocuğum var, onunla birlikte gezeceğim derseniz, bu defa size çocukların da eğlenebileceği, çocukların da gezmekten zevk alacağı şeyleri işin içerisine sokuşturuyor. Ya da siz ne bileyim işte gece eğlencesini seven bir kişi olduğunuzu biliyorsa size ona uygun yerler de işin içerisinde sokuyor. Yani size özel bir program oluşturuyor ve bunu oluştururken hazır bir öğeyi değil de Malatya ile ilgili çok büyük datadan size nokta atışı bir çözüm oluşturması. Bu tanım bizim gerçek dünyada kullandığımız tanıma da uygun. Yani örneğin şu bardağı şuradan alıp buraya koymak bu zeka ile ilgili bir konu değil. Bardağı şuradan alıp şuraya koymak için zeki olmak gerekmez. Bir zeka gerekmez. Zeka parayla ölçülebilen bir şey değil. Sizin ne kadar paranız olduğu ile zekanız birbirinden farklı şeyler. Ya da öğrenme isteğiniz, arzunuz, girişimcilik dediğimiz ruhunuz. Yani bunlar kişinin kendi karakterinde taşıdığı çoğunlukla doğuştan gelen şeyler. Fakat yapay zeka hayatımızın bütün aşamalarına girdiği zaman bunların bir önemi artık kalmayacak. Yapay zeka dünyanın en zeki insanının günlerce süren araştırma, değerlendirme, kafa patlatma ile varacakları sonucun çok daha iyisini size beş saniye içerisinde sunabilecek. Dünyadaki en aptal insan bile dünyadaki en zeki insan kadar doğru kararlar alabilecek. Daha doğrusu karar alacak demeyelim, alınan kararı uygulayacak diyelim.
Peki şimdi bu yapay zeka kendisi karar alıyor. Ama sonuçta birileri bu yapay zekayı geliştiriyor ve onu manipüle edebiliyor aslında.
Evet.
Bu yapay zekayı geliştiren kişi bu, bunun üzerine kontrol sahibi. Araba alma konusu gibi önemli kararları ona bıraktığımız zaman bunun manipüle edilmeyeceğini nereden bilebiliriz? Mesela Audi ile bir anlaşma yaptı ChatGPT. Bu konularda Audi'yi tavsiye ediyor. E, optimum seçenek olmamasına rağmen.
Tabii biz her işi yapay zekanın kontrolüne bıraktığımız zaman soracağımız en önemli soru da bu. Yapay zekanın manipülasyon yapıp yapmadığını nasıl anlayabiliriz? Birinci soru bu. İkinci soru da tabii nasıl kaçınabiliriz? Yapay zeka dediğimiz şey aslında sıfırdan yeni bir şey üretmiyor. Şu anki yapay zeka uygulamaları dünyada daha önce yazılmış olan kitaplar, makaleler, blog yazıları, haber metinleri, videolar, sosyal medya paylaşımları, yani insanların çeşitli ülkelerde ürettikleri bütün bilgilerin hepsini harmanlıyor. Oradan bir sonuç çıkartıyor ve bize onu sunuyor. İnsanların büyük bir kısmı işte X otomobili için çok rahat bir otomobili dediyse ve siz bana rahat bir otomobil modeli önerir misin diye sorduğunuzda size önereceği şey X modelidir. Çünkü birçok insan o modelin rahat olduğu hakkında beyanda bulunmuş. Fakat bunun bazı sakıncaları var. Örneğin ne olabilir? Bu review sistemleri var ya, yorum. Diyelim ki bir yeni bir semte ya da yeni bir, yeni bir şehre gittiniz, yemek yiyeceksiniz. Etraftaki restoranlara bakıyorsunuz. Tabii restoranların puanlarına bakıyorsunuz otomatikman. Bir bakıyorsunuz bir restoran on bin kişi tarafından oylanmış ve puanı da on üzerinden dokuz nokta dokuz. Diyorsunuz ki bu yani rekor kıran bir restoran, muhteşem bir restoran olmalı. Ama gidiyorsunuz bakıyorsunuz çok salaş ve öğrencilere hitap eden bir yer. O on bin kişi de öğrenci olarak orayı puanlamışlar ve bir öğrencinin bütçesine, isteklerine uygun buldukları için de yüksek puan vermişler. Oysa örneğin eşinizle gittiniz bir şehre, orada baş başa güzel bir yemek yemek istiyorsunuz. Sizin istediğiniz şey on dakika içerisinde hemen hızlı bir şey atıştırayım da işime bakayım değil. Ama oy verenler bu şekilde oy verdikleri için ne oldu? Sizi yanılttı. Dolayısıyla yapay zeka da bu şekilde bizi yanıltabilir. Bu bazen kasıtsız olabileceği gibi bazen kasıtlı da olabilir. Yani siz bu bilgi yığını içerisinde belli bir bilgi kümesini kasıtlı olarak devre dışı bırakırsanız yapay zekanın size üreteceği sonuçlarda da o çıkardığınız metinler, bilgiler ve kültür elimine olmuş olacak.
O zaman anlattıklarınızdan şunu anlayabiliyoruz. Yapay zeka kötü amaçla kullanılabilir. Siz yapay zekayı şirketinizde kullanıyorsunuz ve sizin rakip firmalarınız yapay zekayı manipüle etmelerini sağlayarak sizin işlerinizde daha aslında efektif olmayan kararlar almanızı etkileyebilir mi?
Bizim şu anda kullanmaya başlamış olduğumuz işte OpenAI'ın ve Google'ın Gemini'sinin iyi tarafı çok büyük veri kümeleriyle çalışıyor olmaları. Yani dünyanın neredeyse bütün dillerdeki bütün bilgilerini küme olarak aldıklarından dolayı şu anda çok fazla taraflı değiller. Ama tabii olabilirler. E, yapay zeka size mükemmel bir cinayet planı sunabilir. Neden? Çünkü dünya üzerinde işlemiş, bütün basına yansımış, filmlere konu olmuş, romanlara konu olmuş, insanların hayal ürünü olan ya da gerçek olan cinayetlerin tamamının işleniş biçimlerini bütün detaylarıyla bildiği için size muhteşem, mükemmel ve polisin sizi bulmakta oldukça zorlanacağı harika bir cinayet planı sunabilir.
Diyelim ki Burak bir cinayet işlemek istiyor ve dedi ki bana kusursuz bir cinayet tasarla ve tasarladı.
Ben de polis olarak aynı yazılıma dedim ki böyle bir cinayet işlendi. Bunu çözmem için bir tool ver, bir yöntem ver. Dolayısıyla ben de onu çözmüş olacağım.
Evet.
Bize tavsiyede bulunan aynı şey. Bu denge nasıl kurulacak o zaman?
<laughs> Siz polis olarak sorgu yaptığınızda bir dakika bu cinayet planı tanıyorum, bunu geçen gün Burak'a ben vermiştim de diyebilir.
O olmasa da daha önce o da işlenmiş bir veri ya, size bir şey sunmuş ve siz cinayeti yazdığınızda işte eldeki bulgular bunlar, biz bunlara ulaştık, şüphelerimiz bunlar.
Evet.
Size Burak'ın zaten cinayetinin nasıl çözeceğini gösterecek.
Evet.
Burada bir anormallik olmayacak mı yani?
Şöyle olacak, yapay zekanın iyiye ve kötüye kullanımı. Burada iyiye kullanım açısından şimdi biz deneyim diyoruz değil mi? Deneyim. Kurt polis, kurt siyasetçi, kurt pazarlamacı. Biz burada kurt kelimesini için kullanıyoruz? Aşırı deneyimli. Adam artık işin bütün triklerini, inceliklerini, detaylarını, hilelerini, her şeyini biliyor. Bu adamdan kaçmaz. Bu kişi nasıl bu seviyeye ulaşıyor? Deneyimli. Değil mi? Daha önce yüzlerce cinayet vakasında çalışmış olan bir kişi artık yüz birinci dosyaya geldiği zaman kendisini doğrudan doğruya sonuca getirecek olan noktaların neler olduğunu çok iyi biliyor. Onlara doğrudan doğruya bakıyor. Çok daha kısa sürede cinayeti aydınlatabiliyor. Bir polisin hayatı boyunca ilgilendiği dosya sayısı kaç olabilir? yüz olabilir, iki yüz olabilir, bin olabilir. Oysa yapay zekanın elinde dünya üzerinde incelemiş dosyaların tamamı var. bir milyon dosya. Dolayısıyla bir polisten yüz kat daha iyi bir süreç analizi yapabilir, açıkları bulabilir, sonuca çok daha hızlı gidebilir. Yani bir suçlu mükemmel soygunu, mükemmel cinayeti planlarken bir polis de mükemmel çözümü burada yakalayabilir.
Bu yapay zekanın aslında sadece teknik kısmı. Ee, Bir de bunun insani duygularının olduğu bir yön var. Yani nefsi müdafaa dediğimiz bir kavram olduğunu düşünürsek bununla alakalı yapay zekayla ne kadar doğru bir süreç, ne kadar adil bir süreç yönetebiliriz?
Evet. Yapay zekanın en güzel tarafı da duyguların olmaması zaten. Çünkü duygular insanı yanıltır. Polisiye filmlerde üç tane potansiyel katil var değil mi? Bir, aşikar bir şekilde gözümüzün önünde olan, yani gözümüze sokulan bu kişidir diye. İki, okuyucunun ya da izleyicinin yok yok bu kişi değil şu kişi olabilir diye bize çaktırmadan atılan. Fakat çoğunlukla katil sürpriz olur. Yani hiç kimsenin tahmin etmediği, düşünmediği, yani oradaki en böyle masum yüzlü, kenarda kıyıda kalmış olan sürpriz. Filmler öyle olur. Neden bizim için sürpriz oluyor o? Çünkü duygularımızdan dolayı. Biz esas katile katil olmayı yakıştıramıyoruz. Diyoruz ki ya melek gibi adam. Onu seçenekler arasına bile koymuyoruz. İşte yapay zeka bizdeki bu duygulara sahip olmadığı için bu kusura da sahip değil. Duygu bir nevi kusur gibi algılanabilir. Çünkü duygular bizim kararlarımızı olması gereken yönünde saptıran saptırıcılardır. Evet, bazen bizi güzel bir noktaya götürüyor ama çoğunlukla doğru karar almamızı engelliyorlar. Yapay zeka bütün her şeyi inceler, bütün delillere bakar, bütün ifadeleri okur, bütün fotoğrafları inceler ve der ki katil bu adamdır.
Yani siz diyorsunuz ki dünyada işlerin yavaş ve hantal olmasının sebebi insanların duygularıyla hareket etmesi. Yapay zeka da bunu kaldıracağı için işler çok kolay ve Olması gerektiği gibi olacak.
Bakın sadece iş dünyasının değil, her şeyin sorunu aslında bu. Şimdi Türkiye'de en çok yaşadığımız sorunlar neler toplumda? En çok nelerden şikayet ediyoruz? Torpil. Torpil dediğiniz şey nedir? Bir yöneticinin, kamu yöneticisinin kurumunda görevlendirileceği kişilerde öznel ve objektif kriterler yerine objektif olmayan kriterleri dikkate alması. O kamu yöneticisinin, genel müdürün yerine bir yapay zekayı, bir robotu görevlendirdiğiniz zaman torpil olmayacak. Yani bu torpil dediğimiz illa kasıtlı olması şart değil. Kasıtsız da olabilir. Siz belli bir görüşte olan ya da belli bir yaşta olan ya da belli bir görünüşte olan, kendi yörenizden olan insanları farkında olmadan öne çıkartıyor olabilirsiniz. Kararları yapay zekaya aldırdığımızda bu tür farkında olduğumuz ya da olmadığımız doğru karardan bizi uzaklaştıran bu tür yaklaşımlar olmayacak.
Yapay zeka dediğimiz zaman niye aklımıza bir tek ChatGPT geliyor? Ya buna bir rakip niye henüz çıkamadı?
Şimdi makinalar her yerde mevcut. İlle yürüyen makine demek istemiyorum. Cep telefonu da bir makinedir. Televizyon, buzdolabı, fotoğraf makinesi, otomobil, daha sonra belki kullanacağımız bir takım çipler. Yapay zeka bunların içerisindeki akıl olacak. Bu donanım üreticileri yapay zeka konusunda çalışma yapmayacaklar. Çünkü yapay zeka çalışmaları hem çok fazla zaman alıyor hem de çok pahalı. Örneğin bir fotoğraf makinesi üreticisiyseniz fotoğraf makinalarınızda kullanmak için ChatGPT benzeri bir yapay zeka motoru geliştirmek yerine ChatGPT'nin kendisinden ücretle hizmet almanız sizin için daha ekonomik, daha mantıklı bir iş çözümü olur. ChatGPT gibi ya da Gemini gibi servisler sadece kendileri değil, benzer birçok kuruluşa da ücretli hizmet vereceklerinden dolayı çok muazzam bir gelire sahip olacaklar.
Paradigma yine değişmiyor. Şu anda da yüzde beş diyelim. Bütün teknolojiyi üreten ve bunu bize satan kişiler, biz de yüzde doksan beş bunu kullanan kişileriz.
Evet. Evet.
O zaman da aynı olacak.
yüzde sıfır nokta bire yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi olacak.
O yüzde sıfır nokta beşin içinde değilsek o zaman bizim için değişen bir şey yok. Entegre olmak dışında.
Şöyle olacak. E tabi tabi.
Yapay zekaya işle alakalı herhangi bir brief verip buna uygun olarak bir geri dönüş ve iş alabilirsiniz. Peki yapay zeka sizi ne kadar tanıyor ve ne kadar sizin istekleriniz doğrultusunda, sizin zevkleriniz doğrultusunda size bir iş sunabilir?
Biz yapay zekayı hayatımızda kullandıkça bir süre sonra bizi daha fazla tanıyacak, daha iyi tanıyacak ve yapay zekayı hepiniz birden kullanmaya başladığınızda yapay zeka Burak'ı da daha iyi tanıyacak ve dolayısıyla ben Burak'a herhangi bir teklifte bulunduğumda ya da Burak'la bir program yapmak istediğimde aynı zamanda Burak'ın kişisel özelliklerini, zevklerini ve isteklerini de dikkate alarak bir program yapacağı için insanlar arası ilişkilerde de bizi daha iyi bir noktaya taşıyacaktır.
Tamam, bitirelim o zaman. Bir dahaki bölümde yapay zekanın başka bir konusunu konuşuruz.
Evet.
Tamam, o zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.